Ve Ankara'ya döneceğiz. Özgür Akbaş'ın konukları siyasi parti temsilcileri.
Türkiye erken seçime gidiyor. Artık siyasi partilerde de seçim heyecanı tüm yönleriyle yaşanmaya başlandı. Milletvekilleri aday adaylıkları için başvurmaya başlayacaklar. Bugün hem AK Parti'de hem de Cumhuriyet Halk Partisi'nde başvurular başlıyor. HDP'de Cuma günü bu başvurular başladı. Milliyetçi Hareket Partisi'nde ise bugün önemli bir toplantı olacak. Merkez Yürütme Kurulu toplanacak. Orada tüm strateji belirlenmeye çalışacak. Tüm bunları konuşacağız. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden karşınızdayız. 4 siyasi partinin grup başkan vekiliyle birlikte olacağız ve onlara öncelikli olarak erken seçimi soracağız. Ve bir diğer başlık daha var tabii ki. Seçim hükümeti kuruldu. Türkiye ilk kez, Türk siyasi hayatında ilk kez seçim hükümeti tecrübesi yaşıyor. Bu seçim hükümetinde yer alan isimleri de konuşacağız. Ve son olarak tabii ki belki de en önemli başlık terör. Terör nasıl sona erecek, nasıl sona ermeli, bunları da konuşacağız 4 siyasi partinin grup başkan vekilleriyle. İlk yayın konuğumuz AK Parti Grup Başkan Vekili Mahir Ünal. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Erken seçimle başlayalım efendim. Erken seçim artık 1 Kasım, çok az bir süre kaldı, 2 ay. Seçim sattığına girdi ülke ve siyasi partilerde de hazırlıklar yapılıyor. Bugün başvurular alınmaya başlanacak. Nasıl bir süreç bizi bekliyor?
Şimdi öncelikle bizim siyasi partimiz AK Parti açısından bugün başvurular başlıyor ve Perşembe günü akşam başvurular tamamlanıyor. Ondan sonraki süreçte bizim 12 Eylül'de bir kongremiz var ve tabii 12 Eylül'den sonra da devam edecek olan 18 Eylül akşamına kadar listelerin teslim edilmesi gerekiyor. Tabii diğer taraftan seçim hazırlıkları ve görüldüğü kadarıyla bu seçim aslında 7 Haziran'dan sonra ne oldu üzerine biraz kurgulanacak. Çünkü 7 Haziran'da seçmen sandığa gitti ve sandıkta bir irade tecelli etti. Ve o sandıkta verilen mesajların, seçmenin bütün siyasi partilere verdiği sorumluluğun siyasi partiler tarafından nasıl algılandığı ve bu sorumluluğun yerine getirildiği ya da bir sorumsuzluk mu yapıldığı, bu minval üzere biraz gidecek gözüküyor siyaset. Ve tabii diğer taraftan belki birazdan değiniriz. Seçim güvenliği çok büyük bir önem arz ediyor. Bu çerçevede Şu anda özellikle Güneydoğu'da ve Doğu Anadolu'da örgütün 11 Temmuz'da çözüm süreci bitmiştir açıklamasıyla başlayan, 14 Temmuz'da devrimci halk savaşı ilan etmesiyle devam eden ve 20 Temmuz'dan sonra da örgütün tekrardan silahlı mücadeleye, polislerimize, askerlerimize dönük, mülki amirlere dönük saldırısıyla başlayan ve bugün de devam eden ve burada tabii ilginç bir şey var. Burada devletin meşru müdafaa hakkını adeta gayrimeşru gören ama öbür taraftan terörü ve teröristi adeta meşrulaştırmaya çalışan bir de algı operasyonu devam ediyor. Bütün bunların içerisinde tabii ki siyaset kendisini cari hale getirecek ve inşallah 1 Kasım'da yeniden bir irade tecelli ettiğinde, tecelli eden bu iradenin Türkiye'ye hayırlar getirmesini biz temenni ediyoruz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sizin bu sözlerinizde paralel giden bir açıklaması var. Bu kez 7 Haziran gibi seçimler olmayacak diyor. Türk Silahlı Kuvvetleri İçişleri ve İstihbarat tedbir alacak diyor. Bu seçim güvenliğine ilişkin cümleler. Bu konuda kaygılarınız var mı?
Şimdi her şeyden önce siyasetin bir parçası olan ve demokratik siyasetin bir parçası olan Halkların Demokratik Partisi'nin burada takındığı tutum ve tavır çok önemli. Yani eğer demokrasiden bahsediyorsak, siyasetten bahsediyorsak tabii ki bunun yanında silah olmaz. Bu kabul edilebilir bir şey değil. Diyeceksiniz ki Selahattin Demirtaş bu konuda silahların susması için çağrı yaptı. Şimdi bu şu demek, silahlar sussun. Yani silahlar bırakılmasın demek anlamına geliyor aslında bu. Peki bu silahlar sussun şu anlama mı geliyor? Devletin silahları da teröristin silahları da eşittir. Karşılıklı olarak bir ateşkes yapın anlamına mı geliyor? Biz bu meselenin siyasetle çözülmesi için elimizden geleni yaptık. Aldığımız riskler ortada. Hem Halkların Demokratik Partisi'nin hem PKK'nın yürüttüğü istismar ve sabotaj ve bugün özellikle dış politika üzerinden oluşturmaya çalıştıkları bir meşruiyet algısı ve içeride adeta bir kısım medyanın, mesela dün CNN Türk'te gördüğüm bir evet yani
Ya televizyon kanalı vermiyorum da.
ifade kanımı dondurdu. Yani bomba erken patladı ifadesi ve bir çocuk öldü ifadesi algının nereye taşındığı,
Mayın patlamasını kastediyorsunuz.
algının nereye taşındığı noktasında da bize önemli ipuçları veriyor. Dolayısıyla seçim güvenliği bütün siyasi partilerin ortak sorumluluğu ve tabii ki burada devletin büyük bir sorumluluğu var. 7 Haziran seçimleri öncesinde çözüm sürecinin devam ediyor olmasının getirdiği bir süreç vardı. Ve maalesef biz bu sürecin ciddi bir istismarıyla da karşı karşıyaydık. Ve 7 Haziran'dan sonra da yaşanan bir sabotaj süreci var. Ama bu defa biz bölgede sandık güvenliği demiyorum, seçim güvenliği. Çünkü insanlar bir şekilde tehdit edilerek sizin köyünüzden AK Parti'ye oy çıktığında bunun sonuçlarına katlanırsınız demek sandık güvenliğinin konusu değil. Bu seçim güvenliğinin konusu. Yani insanlar tehdit edilmeden özgür bir şekilde oylarını verebilecekleri bir ortam tabii ki devlet tarafından oluşturulacak.
Peki Mahir Bey, aslında terör konusu açıldı. Ona da gireceğim. Çünkü önemli bir düzenleme de var. Aslında ona da yeri gelmişken sorayım. Amerika Birleşik Devletleri'nde uygulanan bir yöntem. Ödül yöntemi. Bu ödül yöntemini nasıl değerlendiriyorsunuz? Örneğin Murat Karayılan'ın yerini söyleyen birisine bir ödül mü verilecek? 4 milyon dolardan bahsediliyor.
Şimdi orada sistem şöyle çalışacak.
Nasıl bir süreç yaşanacak?
Daha önce terörle mücadele kanununda yapılan bir düzenleme vardı. Yaklaşık yanılmıyorsam 2 hafta önce bir yönetmelik yayınlandı. Dolayısıyla İçişleri Bakanlığı bünyesinde müsteşar yardımcısının başkanlığında bir ödül komisyonu teşkil ediyor. Jandarma ve emniyetten özellikle terör konusunda ve istihbarat konusunda uzman 6 üyeden oluşuyor.
Hı hı. 6.
Sekreteryasını Emniyet Genel Müdürlüğü yapıyor.
Hı hı.
Şimdi bu komisyon aranan ya da yakalanması gerekenleri tespit ediyor ve ilan ediyor. Bu önemli.
6 üyeden oluşan bir komisyon bu.
Komisyon, evet, ilk kez kuruluyor.
İlk kez kuruluyor. Bu önemli bir...
Sekreteryasını Emniyet Genel Müdürlüğü yürütüyor. Jandarma ve emniyetten üst düzey yöneticilerin olduğu bir komisyon.
Hı hı.
Bunlar aranan ve yakalanması gerekenleri tespit ediyor ve ilan ediyor. Dolayısıyla bu ilanlar çerçevesinde bu aranan ya da yakalanması gerekenlerle ilgili eğer yerini bildirene ya da yakalanmasına yardımcı olana yönetmeliğe göre bildiğim kadarıyla 200 bin liraya kadar, ama yakalanan kişinin ya da yeri bildirilen kişinin stratejik önemine binaen de 4 milyona kadar komisyon kararıyla bu miktar çıkar.
Örgütün lideri ise 4 milyon dolar mı TL mi?
Evet. TL.
TL. 4 milyon TL alabilecek yerini vurgulayan kişiler.
Evet. Evet. Yeni yapılan yani terörle mücadele kanunu çerçevesinde sanıyorum 2 yıl önce bir düzenleme yapmıştık.
Düzenlemeyle.
Şimdi İçişleri Bakanlığı yayınladığı yönetmelikle bunun işleyişini belirledi.
Hı hı. Peki Mahir Bey, şimdi 12 Eylül'de kongreniz var. Önemli bir süreç yaşayacaksınız.
Evet.
Genel başkan seçimi olacak yeniden. Listeler şekillenecek ona göre. Tabii milletvekili listeleri de yeniden şekillenecek. 3 dönem kuralı sona eren isimler var.
Hı hı.
7 Haziran seçimlerine göre milletvekili listeleri değişir mi?
Şimdi tabii ki yeni başvurular olacak. Bizim 3. dönem kuralından dolayı 25. dönem aday olmayan, 3. dönem tamamlamış olan milletvekillerimiz tekrardan 26. dönemde aday olabilecekler. O yüzden tabii ki listelerde belli bir oranda revizyon olacak.
Peki seçim taktiği nasıl işleyecek? 7 Haziran öncesindeki mitinglerde Halkların Demokratik Partisi biraz hedef alınmıştı. Bu kez değişecek mi? Şu an Milliyetçi Hareket Partisi ile bir sürtüşme yaşıyorsunuz ama.
Yani burada bizim kimseyi hedef almak gibi bir niyetimiz kesinlikle söz konusu değil. Biz bugüne kadar bütün kampanyalarımızda doğru olduğuna inandığımız, doğru gördüğümüz şeyleri milletimizle paylaştık. Bir de tabii ki vizyonumuzu, yapacaklarımızı, hedeflerimizi, siyasetin ne anlama geldiğini, Türkiye'yi nereye taşımaya çalıştığımızı, vatandaşın ekmeğini büyütmek için hangi mücadeleyi verdiğimizi anlattık. Ve tabii burada siyasi partiler seçim meydanlarına indiğinde meydanların kendine has bir dili vardır. Ve tabii meydanlarda kullandığımız dil bütün siyasi partiler açısından biraz farklı geçecektir. Ama ben şuna inanıyorum. Bu seçimlerde meydanların dili biraz daha az gerilim üretecek diye düşünüyorum. Çünkü biz yani Türk siyaseti artık şunu net bir şekilde görüyor ki siyasetin vazgeçilmez parçaları olan siyasi partiler kendi dillerini dönüştürmedikleri takdirde ve bu dili uzlaşmaya, çözüme tahvil etmedikleri sürece sorun daha da maalesef büyüyor.
Dün çok güzel bir görüntü vardı. Başbakan Davutoğlu ile CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu cep telefonundan torunlarını galiba gösteriyordu. Bu görüntüler yaşanır mı ileriki süreçte siyasette?
Bunların yaşanması gerekiyor ve dediğim gibi Türk siyasetinin hızla normalleşmesi, kendi gerilimlerinden kurtulması, siyasetin o çözüm kurumu olan işlevinin daha da güçlenmesi gerekiyor.
Peki. Çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Çok sağ olun. AK Parti Grup Başkanvekili Mahir Ünal yayın konuğumuzdu. Gerçekten önemli, çarpıcı bilgiler paylaştı bizle. Özellikle terörle mücadelede Amerika Birleşik Devletleri ve birçok Avrupa ülkesinin uyguladığı bir yöntem yeni devreye sokuldu. Ödül yöntemi. Bu ödül yönteminin aslında detaylarını aktardı Mahir Ünal. 6 kişilik bir komisyonun kurulduğunu, İçişleri Bakanlığı bünyesinde 6 kişilik bir komisyonun kurulduğunu ifade etti ve bu 6 kişilik komisyonun tüm bu süreci değerlendireceğini, eğer örgütün lideri verilirse, örgütün lideri ile ilgili bir ipucu verilirse 4 milyon liraya kadar bir ödülün verileceğini de ifade etti Mahir Ünal. Peki tüm bu süreci Cumhuriyet Halk Partisi